Herkese merhaba arkadaşlar. Sumak çayı ve sumak turşusu nasıl yapılır onu sizlere tarif edeceğim. Bir su bardağı sumağımızı tencereye döküyoruz ve üzerine 5-6 bardak su ilave ediyoruz. Diğer taraftan kuru biber olması şart arkadaşlar. Çünkü biberlerimizi bir taşım kaynatacağız. Bir su bardağı sumağımızı tenceremize koyduk ve üzerine 5 bardak su ilave ediyoruz. Sumağımızın üzerine 5 bardak su ilave ediyoruz. Ben 6 bardak koydum arkadaşlar. Bir bardak sadece suyunu içmek için. Siz de içebilirsiniz. Tenceremizi ocağa koyuyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Ara ara karıştırarak arkadaşlar. Tenceremizi ocağımıza koyduk ve kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biberlerimizi küçük parçalar halinde doğruyoruz. Biberlerimizi küçük parçalar haline getirerek tenceremize ilave ediyoruz. Ve üzerine 2 bardak su koyuyoruz. Sumağımızı da haşlıyoruz. Ve çok lezzetli bir turşu yapacağız. Biberlerimizi ve sumağımızı ayrı tencerelerde kaynatıyoruz. Sarımsakları havanda ezelim. Suyunun çıkması gerekiyor ve en son turşumuza ilave ediyoruz. Daha lezzetli oluyor. Sumağımız kaynamaya başladı. Bir 15 dakika kaynatıyoruz. Rengi de çok güzel oldu. Sumağımız kaynamaya başladı. Şimdi biberlerimiz de kaynamaya başlayacak. Biberlerimiz de kaynamaya başlayacak. Sarımsaklarımız hazır. Sumaklarımız kaynıyor. Buhardan gözükmüyor. Burada da biberlerimiz kaynamaya başladı. Çiğ tuz ilave ediyoruz. Bir taşım daha kaynamasını bekliyoruz. Tuzun erimesi için, özleşmesi için. Sumağımızı süzüyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bakın. Sumağımızı süzdük. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi biberlerimizi süzüyoruz. Ayrı bir kapta. Süzmüş olduğumuz biberlerimizi sumağımızın içine atıyoruz. İlave ediyoruz. Sumağımızı süzdük. Biberlerimizi de süzüp süzüp içine attık arkadaşlar. Ve şimdi sarımsağımızı gördüğünüz gibi içine atıyoruz. İyice karıştırıyoruz. İster buzdolabında, isterseniz soğuk bir yerde cam kavanoza da koyabilirsiniz, plastik kavanoza da koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Suyunu çay kıvamında çay olarak içebilirsiniz, hafif ısıtarak. Hepinize afiyet olsun. Turşumuz hazır arkadaşlar. Sumağımızı süzdük. Biberlerimizi de süzüp içine döktük. Ve en son sarımsağı ilave ettik. İstediğiniz zaman içebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Suyu da çok faydalı ve çok şifalı. Biz böyle içiyoruz gördüğünüz gibi. Bugüne bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın. İnşallah.